Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü olarak kanalizasyon hatlarının temizlenmesi yapılmaktadır. Kepez bölgesinde toplamda yirmi beş mahallede temizlik çalışması yapılmış olup on bir mahallenin temizlik çalışması bitmiştir. Şu an Zafer Mahallesi, Yükseliş Mahallesi ve Aydoğmuş mahallelerinde temizlik çalışmalarımız devam etmektedir. Bu iş kapsamında toplam üç yüz elli kilometre kanalizasyon hattının temizliği yapılacak olup toplam maliyeti yirmi beş milyon T L'dir.
Kanalizasyonlarımızın temizlikleri yapıldı. E, biz memnunuz, sağ olsunlar. Alo dediğimizde en hızlı müdahale kanalizasyon diyebilirim. İnşallah kışa rahat gireceğiz diye düşünüyorum.
Genel bütün sokaklarımıza girildi. Kanalizasyon ekipleri sağ olsun tıkalı yerleri açtı.
Aşırı yağışlarda taşkınlar oluyordu. Onunla ilgili şikayetlerimiz vardı. Temizlik yapıldı. Çok iyi, verimli oldu. Problem, sıkıntı yok şu anda.
Çalışmalarımız bir haftadan beri sürüyor. Çok büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Çalışma yapıldıktan sonra beyefendi aşağıya iniyor. Tıkalı olan bir yerler varsa elleriyle çıkartıyor. Sonrasında işlem bittikten sonra arkasından başka bir araç geliyor ve kamerayla ilgili giriyorlar oraya. Gerçekten temizlenmiş mi, temizlenmemiş mi hepsini kontrol ederekten büyük bir titizlikle devam ediyorlar ve bitiriyorlar. Çok güzel bir çalışma oldu. Gerçekten buradan Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e ayrıyeten çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.